Öncelikle herkese merhaba. Neredeyiz? Ee, Tekirdağ Çerkezköy'deyiz. Çok sevdiğimiz bir abimizin yanındayız. Ee, Tokatlı iş adamı Hamdi Aktaş'ın yanındayız. Ee, bugün ona röportaj için geldik. Bir bakalım, bir sorunlarını dinleyelim bakalım neler varmış.
Teşekkür ediyorum beni ziyaretinizden dolayı.
Teşekkür ederim.
İsmim Hamdi Aktaş. Tokat Artova Ahmet Danişment Köyü'nden. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Tekirdağ Çerkezköy'de ticaret yapmaktayız. Ee, öncelikle buradan tüm hemşerilerime sevgi, saygı ve hürmetlerimi gönderiyorum. Kendi çapımızda uğraşıyoruz. Ee, çok şükür işlerimiz iyi. Allah olmayan herkese versin. Şu anda bir sıkıntımız yok. Allah'a şükür.
Ee, işiniz ne üzerineydi? Ne üzerine onu da söylerseniz güzel olur.
İşimiz inşaat malzemeleri satışı, e, ne bileyim elektrik malzemesi hariç tamamı var. Kum, demir, çimento, tuğla, kiremit, çatı izolasyon malzemesi, montalama malzemesi, iç dekorasyon ürünleri, boya ürünleri, yani mümkün olduğu kadar geniş çaplı çalışmaya çalışıyoruz. Yani bütün dostları, sevdiğimiz arkadaşları, ihtiyacı olanları bekliyoruz.
Ee, peki bu pandemi sizi nasıl etkiledi?
Pandemi tabii haliyle herkes etkilediği gibi bizi de etkiledi. Ama buna şükür biz e, eskiden e, diyelim ki yüzde otuz kazanıyorsak bunu yüzde yirmiye, yüzde on beşe düşürttük ama sürekli çalışır vaziyete getirdik. Çok şükür elemanlarımız da mağdur olmadı. Biz de mağdur olmadık. Vatandaş da bundan azami derecede faydalandı. Fiyatlar düşük olduğu için. Yani çok şükür, buna şükür diyelim. Tabii sağlık çok önemli. Sağlık çok önemli olduğu için yani azami dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir? Mesela maske takmaya, evde kalmaya mümkün olduğu kadar sosyal mesafeyi korumaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yetkililerimiz öyle bir talimat veriyor. Ona da uyarsak Allah'ın izniyle aşarız inşallah bu sıkıntıyı da.
İnşallah. Ee, peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Valla söyleyeceğim şudur. Buradan tüm hemşerilerime, kardeşlerime, yani iyi olmak lazım, iyi düşünmek lazım. Vatanımızı, milletimizi, yani bayrağımızı sevmemiz lazım. Hükümetimizin arkasında durmamız lazım. Allah razı olsun. Aa, ekonomik sıkıntı her yerde var. Bir tek bizde değil. Tüm dünyada var. Ama bugünlerde aşacağız inşallah.
Yani birlik beraberlik içerisinde iyi niyetli bir şekilde birbirimizi severek, sayarak bu günlerimizi inşallah atlatacağız. Diyeceğim tavsiyem şudur. Ticarete, özellikle ticarete atılan arkadaşlara, yeni gençlere diyeceğim şudur. Bu herkes söyler ama bunu bir de gerçeğe yansıtmak var. İnanın ben bunun her zaman meyvesini toplamışımdır. Dürüstlük çok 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 önemli. Yani dürüstlük gerçekten çok önemli. Şu Çerkezköy'de ben yıllardır ticaret yapıyorum. Çıkın dolaşın Çerkezköy'e. Bir Allah'ın kulu, yani elli kişi burada var, yüz seksen bin kişi yaşıyor. Yani tahminim benim hakkımda ya bir kişi kötü der ya iki kişi kötü der. Ben bunu iddiasında yaparım. Niye? Çünkü dürüst olmak lazım. Ben herkese açığım, şeffafım. Ticaret yapıyorum. Mesela ben mal satarken karşımdaki insanı düşünerek satarım. Yani affedersin e, yük, yüklü miktarda pahalı vermek veya değil. Makul derecede kazanıp karşı taraf insanı da üzmeden yapmak lazım. Bir de fesatlık bizim milletimizde yoktur Allah'ın izniyle, bizim Tokatlarda ama fesat olmamak lazım. Yani inanın elinden geldiği kadar benim yan tarafıma birisi dükkan açsa vallahi ben yardımcı olurum. Çünkü niye? Allah onun da rızkını yar- vermiş, benimki de rızkını vermiş. Kimse kimsenin rızkını yemez. Herkes herkese iyi olsun. İyi olmasından yanayım. Rabbim hepimizi korusun. Cümle milletimizi korusun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne diyeyim?
Abicim çok sağ olasın bu güzel röportajdan dolayı. Sağ olasın, yüreğine sağlık.
Yunus Bey'e de size de teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelmişsiniz. Ayaklarınıza sağlık. Yani iyi olalım diyorum. Herkes iyi olsun. İyi düşünelim. Ne bileyim, Cenab-ı Allah herkesin rızkını verir. Bugünlerde Allah'ın izniyle sıkıntısız bir şekilde geçer inşallah. Bütün milletime, kendi çevremdeki insanlara ve hemşerilerime sağlıklı, hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.